Kainatın sahibi Rabbimiz öğütlüyor. İmanla iyilik eden cennete göz kırpıyor. Hadi gelin kardeşler, yetim bizi özlüyor. Arakanlı Yemenli gelişini gözlüyor.
Hadi gelin kardeşler, yetim bizi özlüyor. Arakanlı Yemenli gelişini gözlüyor. Gel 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 kardeşim, birlikten kuvvet olsun. Hadidler saflarıyla insanlık hakka duysun. Yılmış tüm mazlumlara, ağlayan yoksullara, İslam'ın özü ile sarılmak sözün olsun. İslam'ın özü ile sarılmak sözün olsun. Gel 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 kardeşim, birlikten kuvvet olsun. Hadidler saflarıyla insanlık hakka duysun. Yılmış tüm mazlumlara, ağlayan yoksullara, İslam'ın özü ile sarılmak sözün olsun. İslam'ın özü ile sarılmak sözün olsun.